Tamam. Kalkan mı? İkinci değil mi?
Evet.
Araba.
Üç boyutlu yazıcıyla biz yedek parçaları üretiyoruz. Yani yurt dışında çok pahalı olan veya bulunamayan parçaları ülkemizde üretiyoruz. Bunların da teminini sağlıyoruz. En son işte yedek parça ürete ürete komple bir aracın e, dataları elimizde oldu. Yani yurt dışından arkadaşlarımız da bize yardımcı oldu sağ olsunlar. Sonrasında dedik ki biz komple bir araba üretelim. Yani insanların işte tampona mı ihtiyacı var, gelsin aracın üzerinde incelesin. Izgaraya mı ihtiyacı var, gelsin aracın üzerinde incelesin. E, böyle bir araç yapma fikrimiz doğdu. Ve e, bu aracı biz daha anlamlı hale getirebilmek için geri dönüşüm plastik atıkları kullandık. Onları dönüştürüyoruz. Sağ olsun bize Porima firması da bu konuda yardımcı oluyor.
O dönüştürdüğümüz plastikleri üç boyutlu yazıcıda işleyerek bu parça parça araba haline getiriyoruz. Evet evet ya prototip de aslında bu sadece sergi için kullanacaktık ama e, daha sonrasında bilgisayar üzerinde baktık, e, simülasyonda e, elektrikli hale getirdik. Araç iki tona kadar taşıma kapasitesi var. E, motor kuralım biz buna dedik. Şu an altmış kilometre hızı var ve e, yüz yirmi kilometre menzili var bu aracın. E, bu aracın bir altı yedi aylık e, çizim süreci sürdü. Yani düzenlemesi falan. E, daha sonrasında bir yılda üretimi sürdü. Altı makineyle çalıştık. Aynen öyle ve o küçük yazıcıdan parça parça üreterek daha sonrasında biz onları çelik profille aralarından e, sabitledik, dayanıklı hale getirdik ve bu aracı ortaya çıkardık. Ya bu aracın e, dış şasisi, iç konsolu, koltukları e, ve komple her tarafı yazıcıdan olduğu için bu dünyada bir ilk aslında. Çünkü normalde e, bir şase üzerine yazıcıdan parça üretip takıyorlar ama komple bir araba hala üretilmedi. O yüzden dünyada bir ilk, e, bunun da gururunu yaşıyoruz açıkçası. E, aracın sadece ortadan geçen üç tane profili, e, çelik profil kullandık. Gerisi komple üç boyutlu yazıcıdan. Onları da deneyeceğiz. Açıkçası e, yazıcılar, e, tekerlekleri de biz şeyden üretmeye çalıştık, yazıcıdan. Ama e, henüz Ar-Ge'miz bitmediği için ona girişemedik. Cesaret edemedik ama daha sonrasında deneyeceğiz tabii ki. Lastikleri de esnek malzemeden üreteceğiz. Şu an yürür vaziyette bu araç. altmış kilometre hızı ve yüz yirmi kilometre menzili var. E, aracımız aslında biz Eylül'de bitirmeyi düşünüyorduk Teknofest yarışmaları için ama bir e, fuar çıktı, Otomekanika Uluslararası Fuar. Bunu da ülkemizde yapıldığını gösterebilmek için acele ediyoruz açıkçası. O yüzden sağ olsun e, Gürcoat ekibi de bize destek oldu. Kaporta ve boya işlemlerini yapacaklar. E, aslında en erken bitiririm diyen usta, yani en iyi usta bile iki ay vermişken bize, biz burada bu aracı üç dört güne çıkarmayı hedefliyoruz. Gece gündüz buradayız, aracın yanında yatıp kalkıyoruz. İnşallah e, yetiştirip ülkemizde bu konuda güzelce temsil edebiliriz. İleriye dönük şöyle planlarımız var. Geri dönüşüm çöp plastikleri e, kullanarak şehir içi otomobilleri üretebiliriz. Yani o plastikleri kullanırız. Hem e, daha faydalı işlerde kullanabiliriz diye açıkçası öyle bir planımız var. Ar-Ge'sini yapıyoruz.